Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber ne yapacağım? Bugün arkadaşlar fizik tedavi vlog serisine başlıyorum arkadaşlar. Her fizik tedavide size bir video atacağım arkadaşlar. Her fizik tedaviye gittiğimde ve bunu size çekmek istedim. Fizik tedavide ne yapıyorum, ne ediyorum, hepsi bu videoda. Şimdi videoya başlayalım. Arkadaş şimdi arabada bekliyorum zamanım. Zamanım var daha. Kuzenimi eve bıraktım, o yüzden bıraktık yani. Dershanesi vardı bugün onun da, oradan da oradan da bunu kuzenimin kaynana şarkısını dinleyebiliriz öyle yan şeyde bırakacağım. Çok güzel söylüyor, yemin ediyorum. Evet. Şimdi arabada bekliyorum. Of. Bakalım neler olacak arkadaşlar, neler bitecek. Evet. Vallahi bugün de çok şey gözüküyorum ya. Kötü. Kendimi hissediyorum yani. Adamın açtığı şarkıya bakar mısın? Çare gelmez açmıyor. Çare gelmez ağlamaktan, ayrılır mı tırnaktan? Nasıl ama? Baba camları açsana, yandım ya. Allah Allah, tövbe tövbe ya.
Aç.
Artık baba videodayım, neler demek istersin?
Nasıl oturuyor?
Evet arkadaşlar, şimdi fiziğe gidiyorum. Orada da size videolar çekeceğim yine arkadaşlar. Baba.
Efendim oğlum.
Evet. Şimdi, şimdi o zaman videoya başlayalım. Fizik tedaviye. Şu anda içerideyiz. Mama ne yapıyor?
Merhaba arkadaşlar. Ben de varım bu videoda.
Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi yürüme bantları falan var burada da. Şöyle. Evet. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız beni çok memnun edersiniz. Beni uğraşacağız arkadaşlar. Bin olursak eğer çekiliş yapacağım. Evet.
Merhabalar.
Şimdi.
On numarası.
Burada topumu ellemeyin ha.
Birlik, birde bir.
Nerede top?
Topumu ellemeyin.
Topumu elleme diyor.
İkide iki.
Oo, ikide iki. Bugün formundasın. Alev alıyor alev.
Kobe. Eli çok sıcak gelmiş bugün.
Hadi bakalım.
Oo, bakın arkadaşlar.
Üçte üç.
Üçte üç. Üçte üç. Yanıyorsun şu an.
İki elinle al.
Hadi bakayım. Helal be, hadi bakalım. Bu elinde kendini kanıtladın. Şimdi solunla, hadi bakalım.
Allah elimi alamadım arkadaşlar.
Aç bakalım iyice, aç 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 aç.
Hocam.
Tut.
Tuttum hocam.
Hadi bakalım.
O da bir elimi atsam.
O zaman bununla küçük toplar at. Al küçük topu at, hadi.
Kral iki elini alsana sen. He?
Ben mi hocam?
İki elinle.
Hadi, eğil. Eğil, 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 eğil. Hadi bakalım.
Çek bebeğim.
Hadi. Hadi at bunu.
Ne oldu?
At bunu.
Atamadım.
Karavana.
Evet arkadaşlar.
Dengeni koru. Dengeni koru.
Koruyorum hocam.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda yapıyorum. Devam ediyorum. Ya o da bundan sonra nereye gideceğiz?
Buradan sonra, buradan sonra Furkan hocamız.
Furkan hocam ne yapacağız?
Bundan sonra bunu biraz daha yaptıktan sonra yürüyüş.
Yürüme bandında görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi yürüme bandındayım. Ve yürüyorum. Merhaba.
Mert Esat ne yapıyorsun?
Video çekiyor.
Videoda çıkıyor bunlar ama.
Gelin hocam.
Geldim geldim, nasılsın?
İyi hocam siz.
Ben deyim, teşekkür ederim. Kaldır bacaklarını biraz daha.
Mert Esat, sen burayı seviyor musun?
Evet.
Neresi burası?
Ne vardı?
Hmm. Buradaki hocalarını seviyor musun?
Evet.
İyi iyi, süper. Peki sen burada kimlerle çalışıyorsun?
Furkan Hoca.
Hı hı.
Ee, Ömer Hoca.
Evet.
O kadar.
Süper.
Bir de evet.
Seviyorsun değil mi öğretmenlerini? Peki bu abilerin mesleği ne?
Fizik tedavi.
Fizik tedavi mi sence mesleğin
Yani fizyoterapi.
Ha, fizyoterapist. O zaman sen fizyoterapistleri de seviyorsun.
Evet.
Süper. O zaman fizyoterapistler gününde de bizim için bir video çeker misin?
Beklerim orada.
Tamam, aldım sözümü.
Ne ne videosu orada?
sekiz Nisan. Bilmem, fizyoterapistlerin önemiyle ilgili bir video çekersin bize.
Tamam.
Kanıtlı bak, sözümü aldım, kamera çekiyor.
Tamam.
Tamam, buraya gelirsin, hepimize röportaj yaparsın.
Tamam o zaman.
Fikri de verdim, daha ne yapayım?
O zaman hangi güne denk geliyor?
sekiz Nisan mı? Oo, ne bileyim, sekiz Nisan olmazsa sekiz Eylül olur.
Bakalım.
Şimdi bir kat aşağı batabilmeye.
Efendim?
Ata binmeye gideceğim bakalım. Hadi o zaman asansörde görüşürüz. Merhaba hocam.
Merhaba.
Allah lambalar da gitti.
Hadi videoya.
Hala asansör bekliyoruz.
Bekliyoruz. Gel, geliyor şimdi asansörümüz.
Evet, şimdi iniyoruz.
Nereye indik gene?
Allah, beni göremiyorsunuz. Şöyle göstereyim. Baba ne haber?
İyiyim oğlum, sen nasılsın?
Hmm.
Nereye gidiyoruz?
Bir şey demek bir şey demek ister misin?
Ata binmeye. Evet, isterim.
Arkadaşlara.
Evet, arkadaşlarına selam söyle benden.
Aleykümselam, evet bak.
Ondan sonra
Yavaş yavaş gidiyor.
biz atmaya, ata binmeye gidiyoruz bu arada.
Baba yavaş.
Nerede atımız?
Geldik. He.
Geldik ata. Kolay gelsin hocam.
Oo, ben bir YouTuber görüyorum.
Evet, bir tane
Merhaba her hocam.
Merhaba YouTuber.
Abi.
çekim yapıyor hocam. Bir lütfen bakar mısınız? Tamam.
Oo, ne haber YouTuber?
İyi hocam, evet şimdi atabiliyorum arkadaşlar, orada görüşürüz.
Sen onun TikTok'unu ele geçir Furkan Hoca.
Tabii tabii geçirdim bile eline.
Hep paraları o hep o kazanmasın.
Ya hocam parası ya.
Paraları götürdü YouTuber. Reklam reklam bile çekiyor.
Evet. At da bu at böyle.
Ne oldu sabah yine?
Gördüğünüz gibi. Baba biraz yaklaşsana.
Tamam. Atı mı gösteriyor?
Ne oldu? Söyle.
Arkadaşlar bakın bir.
Tamam, biraz yavaş dursun. Hadi.
Evet.
Yavaş.
Ama iki elinde tutun.
İki, iki.
İnebilirsin.
Orta arkadaşlar.
Evet.
Üç.
Hani kaç şu anda?
Evet. Yetiyor bu kadar çekim.
O zaman şimdi yolda görüşürüz. Arkadaşlar şu anda fizik tedavi bitti. Şu anda eve gideceğiz. Evet. Beni görebiliyor musunuz? Evet, şu anda görebiliyorsunuz. Şu anda asansöre iniyoruz. Allah.
Korktuk biraz. Allah bilir, korktuk biraz.
Kolay gelsin, iyi günler. Evet arkadaşlar, bugünkü video bu kadar. Şu anda eve gideceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Geçen sene bir zamanlar yağmurdan geç.
Sağlıklı kalın. Bay bay. Baba bir şey demek ister misin videoyu?
Yani demek isterim şöyle bir şey.
Videoyu kapatacağım.
Ee, ben Mert Esat'la çok aramız iyi, çok iyi anlaşıyoruz. Sıkıntımız yok.
Baba.
Ee, rahatız, problemimiz yok. Ee, yani biz onu seviyoruz, o da bizi seviyor gibi diyebiliyorum. Ama hmm, arkadaş ne düşünür o konuda çok bilgim yok. Ama gene de benden selam olsun arkadaşa. Çok lügat parçaladım, çok ayıp ettim. Bu ne ya? Hadi neyse, hadi neyse. Bugün yine fiziğimiz bitti.
Evet arkadaşlar, bugün yine gittim.
Bugün yine yırttı.
Elimde kolonya kokuyor. Orada kalın. Sağlıklı kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer bu serinin gelmeni istiyorsanız da fizik tedavi blog. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın. Takipte ve esen kalın arkadaşlar. Bay bay.